Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda ameliyattan sonraki nadir videolarımdan biriyle beraberim. Evet. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Her zamanki gibi suratsız giriyorsun videolara.
Ya güneş geliyor da gözüm kısık ondan.
Ama sen güneş gelmezken de suratsız giriyorsun.
Dur lan, taksi geliyor.
Şimdi bugün Nusret'in önüne geldik. 101 okey oynayacağız. Okey'i kaybeden Nusret'teki hesabı ödeyecek. Aynı zamanda yancılarımız da var. Kamera arkasındaki arkadaş da yancı sayılır. Araba çıkacak bu arada gel. Evet, durum bu şekilde.
Tutturdu 101 oynayalım. Yok eline şöyle veririm, böyle yaparım bilmem ne.
Şimdi öyle iddialı da konuşmadım. Bu arada ben hala dik duramıyorum.
Geçecek ya zamanla, az kaldı.
Senin boyunun uzun olduğunu şu anda fark ettim.
Sen kaçsın? Sen de 1.80'sin.
Ben 1.83'üm normalde.
Harbi mi? Ben oğlum nereden aldılar?
<laughs> Aynen.
Kısalmışım.
Senden kısayım şu an.
Ben 1.80'im şu an ama
Bak böyle duruyorum. Evet, özetle 101 okey oynayacağız. Kaybeden de artık nasıl bir hesap gelecekse onu ödeyecek. Hadi.
ben çok açım.
Ben daha çok açım. Evet arkadaşlar, şu anda Nusret'in en köşesine geldik. Ekin de yanımda.
Kalabalığı rahatsız etmeyecek şekilde konuşlandık.
Yancılarımız da var. Önce Metin abiyle başlayalım.
Yancılarımızı tanıtalım.
Metin abi en t***aklı yancılardan birisidir. Her türlü yanı çıkar.
Bugün tek başına 1000 liralık hesaba eksiye oturtur yani hiç.
Zaten özellikle çağırdık hesap kabarsın diye. Hatta kendisi gelmeden önce kustu.
3 gündür yemek yemedim.
<laughs>
Yancılara da benden birer tane meyveli gazoz verin.
İkinci yancımız zaten bilinen bir şahıs.
Yağız.
Selamlar. Bayağıdır yoktum bu kanalda. Geri döndüm.
Berber dayaması mı yapıyorsun? Göğsünü mü dayıyorsun oğlum? <laughs> Ya.
Yağız biraz fit bir insan. 250-300'lük falan yer.
Burada da Ali İhsan var. Kendisi hakkında pek bilgimiz yok. Nasıl bir yan?
Geldi oturdu.
<laughs>
Biz geldiğimizde masada oturuyordu zaten.
Yani
Haber almış önceden.
Başlangıçları söyleyelim abi. Ondan sonra başlayalım oyuna. Ben baktım en pahalı başlangıç 145 yazıyor.
yancılara şey yok mu ya hesap? Hesap değil, menü.
Ben göstereyim, bu ortaya gelsin. Başlangıç zaten herkes tadına baksın. Füme ribeye diyor 145 lira.
Hangisi o?
Pahalı olan.
Ama füme abi, füme beni de alın. Abi füme güzel değil arkadaşlar. Füme almayalım.
Şu an 101'e zaten kendine hiç güvenmiyor ben de oynadığı için de.
Abi füme alma, füme.
Dana füme var. 4 kişilik 160 lira.
Füme alalım.
En pahalısı buydu.
Niye siz yemeyecek misiniz?
Füme ribeye. Bir de steak tartarı buranın meşhur.
Nusret Special sushi de istiyorum ben. Konuşamadım ama sushi.
6 tane sushi.
3 tanesi 60 lira.
Bir sipariş verebiliriz beyefendi. Dana füme 4 kişilik olsun. Füme ribeye, steak tartar, bir de 6 tane sushi.
Vazgeçtim. Sushi güzel değildi. Sushi almayalım. Sushi'nin tadı kötüydü. Gerçekten kötü.
Hesap ona kaçtı açın abi, o öyle söyle, sen al, rahat ol. Hepsinden yani karides ızgarayla dana carpaccio hariç hepsinden birer tane. Bunlar başlangıç abi, biz yerken karar vereceğiz.
Şey diyeceğim.
Gönder abi.
Salata alalım mı yani?
2 tane alalım abi ortaya böyle.
Şimdiden binlik oldu zaten.
İyi, güzel.
Ama bu arada bana da kaçabilir ama yani şöyle söyleyeyim ya, yaşını 101 ile çarpsak yine benim oynadığım 101 sayısına yetişemez.
Senin 444 tane kazandığın oyun var. Kaç yaşındasın sen?
32.
32 yaşındasın. Ben kaç yaşındayım biliyor musun?
22 mi?
Hayır, 21.
Hani şöyle bir laf vardı, senin güttüğün koyun kadar benim çoban s**liğim var diye. Biliyor musun o lafı?
Otis. Big Dog. Otis. Mac.
Hazır mıyız efendim?
Hiç bu kadar özel hissetmemiştim kendimi.
Ağzımızdan aldık. Oynayabiliriz.
Evet arkadaşlar, yemekler geldi. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. İkimiz oyuna gireceğiz. Hani 4 kişi oynanıyor ya. Yani illa Ekin'in birinci olmasına veya benim birinci olmama gerek yok.
Evet. Biz birbirimize kapışacağız yani mantıken.
Toplam 3 oyun atacağız. 3 oyunda puanı artık kim aldıysa o birinci oluyor. Ötekine kalıyor hesap.
Evet.
Anlattım evet. Açıklama kısmındaki linkten siz de oyunu indirip bizi ekleyerek oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Anons yapacağım ayağına gitti. Eline 13 geldi hayvan gibi açtı herif 104'le.
Geçti, sana geçti. Sana geçti. Bu et daha pişmemiş ki.
Hoppa. Ortamlar ortamlar ya. Hadi oyna bir iş.
Oynuyorum sen de. Sana geliyor.
Bana gelmiyor Allah kahretsin, bir bok gelmiyor bana.
Sana gelecek. Düz ekmek. Ekmeği bile güzel. Çiğ kıyma mı bu?
Şu an arkadaş 72. Ben 38'im. Şöyle göstereyim. Bak 38 72. Şu an öndeyim. Az önce sen yemek yerken <laughs> 13 geldi yerden.
Sıfıra düşüp.
Şu an 1-0.
2, 3, 7. Ben bu 1'i atarım.
Bu arada az önce yanlış el açıp 101 ceza yedi.
Sen benim elimi oynuyorsun.
Sen yemek yemeye mi geldin buraya?
Sen benim elimi niye oynuyorsun ya?
<laughs> Çeksene şunu.
Sen beni bilerek kaybettirmeye mi çalışıyorsun acaba?
Lan kendin attın dava.
Kaç yaşında adamsın? Yakışıyor mu böyle hareketler?
Çıktı.
Elimle oynuyor oynuyor. Sürekli puan kaybediyorum bu adam oynadıkça.
Kamera kayıtları var.
Kamera kayıtları var işte.
<laughs> Ben geri toplaya bastım. <laughs> 101'i yemişler.
<laughs> Her şey görünüyor.
Rahat rahat ye ya. Arkadaşlar bunları paylaşın.
Bak seri açtım. Eşek gibi seri açtım. Şimdi bunu atacağım. Aha attım. Hadi al hadi. 103 sayılık seri açmış.
Çok güzelmiş ya bu. Kesene bereket kardeşim, sağ ol.
O kadar net konuşma.
Bir şeyler de söyleniyor.
Ne söyleyelim de?
Çay söyleyelim, gazoz söyleyelim,
<laughs>
Gazoz, oralet söyleyelim.
<laughs> bu oralet söyleyelim.
Arkadaşlar ben şunu alamıyorum. Yanlış almaya çalışıyorum demek.
Yanında kullanım kılavuzu var onun.
<laughs> Taş çekeceğim. 4. Yaramaz. Attım. El geldi el.
Hardallı onu abi, hardallı.
Oyuna bak. Tırnak pide alsak ya. Tırnak pide istesene.
Oyna bakalım.
Aha oldu.
Yaptım.
Ne yaptın acaba ya?
Eşek gibi şey attım oraya. Seri attım. Söyle abi, bir şeyler söyle.
Az önce 101 cezaydı ama kurtardı onu.
Bir şey. Abi ne varsa getir ya.
Yağız çok güzel el açtım. Ne istiyorsun?
Kafes mi istesek, ne yapsak?
Abi güzel değil o ya.
Yo yo, güzel güzel.
Harbi güzel değil.
Güzel güzel. Sen yeme.
Ben
Sen yeme abi.
Abi kafes olsun, lokum olsun bize.
senin ağzının tadı kaçmasın diye.
Yo yo, sen yeme, sen yeme.
Abi gerçekten güzel değil.
Yo yo. Tek mi olur?
Ne oldu?
Altında.
Adam bitti. Perişan oldum. Şu an ben yeniliyorum.
Aha. Lan öndeyim. <laughs> Kazandım lan. <laughs> Çok hoşuma gitti. Kazanmayı çok sevdim şu an.
Beni Yeşim yaktı.
Kafesi söylüyor muyuz kardeşim?
Ne istiyorsan söyle abi. Çok mutluyum lan.
Oğlum herif açıyor lan.
<laughs> Açıyorum abi. Bizim bir hikayemiz var, onu anlatsak ya.
Ne?
Timur abilerin ofisteydin sen, Counter çektiydik. 5 yıl önce falan ya da 6. Sonra ben, neyse şurası bir boşalsın. Şunu şu kıtır ekmeğinden alabilir miyiz biraz ya? O çok güzelmiş. Anlatacağım.
Anlat.
Kazanıyorum arkadaşlar, çok güzel. Bana ne lazım şu an? 4, 8, ben buradan 2. Oğlum yaramaz bu. Ne yiyorsunuz ya? Yiyin oğlum.
Kafes kafes.
Yiyin yiyin.
Sipariş verdiniz mi?
Vermedik.
Hadi siparişi verelim o zaman.
Hemen şu bitsin beraber verelim.
Aynen bitiyor son el.
Bitiyor zaten, az kaldı.
İlk oyunu kaybet. Moralim bozuldu.
Öyle yapmadık.
Böyle böyle kendim yeniliyorum anasını satayım.
Battı balık yan gider diyorsun.
Vallahi bende taş kalmadı. Şu an 3 tane taş var. Ekmek geldi, ekmek gitti ama.
Yeşim var ya Yeşim. Yeşim diye bir kız vardı masada. Ağzımıza sıçtı. Bak o kadar söyleyeyim.
Ne oldu?
Beni bitiren Yeşim'di zaten.
Ben yine öndeyim lan. <laughs>
Dördüncüyüm.
2, 3, bir şey diyeceğim, oyun bitiyor ha.
Puanları kaydettiniz mi?
Bir tane daha açma şu an. Birazcık yemek yiyelim de. Lan ne eğlenceliymiş. Şimdi bir şey diyeceğim. Kazanan kişi olarak ben bir bakabilir miyim?
Şu an daha kazanmadı ya.
Kazandım. Ben bir el kazandım ama lütfen yani.
1-0 şu an.
Şurada 444 tane oyun kazanmışsın.
Yeşim yaktı bizi. Yeşim yaktı. Yeşim öyle açmasa ben kazanıyordum.
Bak 444 tane oyun oynamışsın. Ben yeniyorum, senin önünde bitiriyorum. Birazcık bir düşün.
Buyur.
Başlangıçları geçtik zaten değil mi?
Çok büyük konuştuk başta, ondan sıçtık ya. Yoksa
Süper bir başlangıç yaptık abi.
Süper bir başlangıç yaptık aynen.
başlangıç.
Şimdi ben ne yesem?
Ya Tomahawk'ı birisi bölüşsün.
Ya kafes güzel değil ya.
Kafes kafes. Nerede? En pahalısı kafes değil mi?
795 bak seni düşündüm.
Dana kaburga oğlum, kafes dağından değil kuzudan yapılıyor.
Başına iş gelecek. Evli barklı adamsın. Ekin abi bak abi diyorum.
Oğlum bana kalmaz o hesap.
Abi batarsın. Onu boş versen. Sana sıkıntı. Ben seni sevdiğimden.
Dana sırtı yok. Ben dana sırtını.
Kardeşim biz karar verebilir miyiz yancılar olarak?
Bir dakika abi şu an
Abi ya kafesi ortaya bir tane söyleyelim, bölüşürüz. Evet, hepsi aynı anda gelsin abi. Hepsi aynı anda gelsin, bir de sucuk istiyoruz. Aynen.
mangal sucuk.
Evet.
Sucuk önden gelebilir. Nereye oturayım?
Otururlar hemen. Millet dolacak şimdi.
Yukarı oturdum. Ne zaman gelecek, adam gelmiyor.
Oğlum günde 1,5 milyon adam aktif oyuncusu var. Gelir, yani geldi zaten işte tamam.
Şu an aktif 1,5 milyon oynuyor.
Günlük aktif 1,5 milyon kişi oynuyor.
Ha bir gün içinde.
Günlük.
Bir gün.
24 saat.
Ha tamam.
<laughs> Şu an 1-0 Murat yeniyor.
Ha geldi. Sıra bende. Seri ol biraz, seri ol.
Şu an açtım ben elimi.
Azıcık seri ol.
O açamazsa bu oyun geçmiş olsun. Bak şurada 101 yazıyor. Hataları açtığım için.
Seri olsunlar biraz ya.
Bak seri olsun diyorsan şuradan seri lütfen.
Ha. Aynen yaptım. Şurada ben bir taş alıyorum.
Tamam 4. Yaramıyor. At 4'ü.
Önemli olan nasıl yenildiğin değildir, yenilip yenilmediğindir. Sonuç olarak ben deminki eli aldım. Ve bu eli bilmiyorum alacak mıyım da deneyeceğim. Almalıyım.
Acemi şansı dedikleri bir şey vardır.
Oh.
İnanır mısın?
Hayır. Yalandır o.
Bir 9 9 geldi ya. 2 geldi.
Şu 5, şu 2 atayım var ya.
Sana şimdi ben geçmişe dönük bir hikayeden dolayı teşekkür etmek istiyorum. Sana ve Timur abilere. Şimdi Ekin Timur abilerin ofisteydi. Timur Akkurt teknolojiden anlamayan adam. Onların ofise ben bir gün geldim ziyarete. Counter oynadık. Counter videosu çektik. Onu çektikten sonra ben de bayağıdır tuvalete gitmiyordum. Ben bir kötü oldum. Bunların tuvalete gittim.
Kabus gibiydi.
Dur bir dakika.
At biri.
Tuvalet tıkandı.
Gerçek hikaye bu arada. Şaka yapmıyorum.
Ama nasıl tıkandı ya?
3-4 gün ofisin tuvaletini kullanamadık. Abartmıyorum bu arada. Hani şaka olsun video çekiyoruz diye değil, şaka yapmıyor bu arada.
Gitmiyor. <laughs> Gitmiyor.
O zaman şişman böyle değil.
Abi bir türlü gitmiyor. Ama bir kere lafını yapmadılar. Arkamdan ne konuştular bilmiyorum da bana gelip...
Arkandan üf.
<laughs>
Hadi Kasparov musun birader de yaz ya. Yaz ya Kasparov. Satranç mı oynuyoruz ya? MuratAbiGF nereden geliyor GF?
Sence?
Gecelerin neydi lan? Saçma sapan bir şey.
Ne tahmin et bir GF'nin anlamı ne?
Gecelerin feryadı bak güzelmiş.
Sence anlamı ne GF'nin?
Gecelerin fedaisi.
Ben
Gecelerin feryadı.
Genç Fenerli.
Sen de mi öyle diyorsun?
genç Fenerli.
Genç Fenerli mi diyor? Sence ne?
Ben biliyorum onu.
Tamam sence ne?
Gölgelerin fedaisi.
Ama hiç yaratıcı değilsiniz.
Orijinali neymiş abi?
Gönüllerin fedaisi anlamı. O da nereden geliyor? Benim kanalda 5000 abone falan varken ya herkes küçük. Bütün takipçiler küçük bana.
Sen de küçüksün zaten. 16 yaşında falan yani.
Ben küçüğüm. Düşün, takipçiler benden daha küçük. Murat abi, Murat abi, Murat abi diyorlardı. Gönüllerin fedaisi diyorlardı. Oradan oturdu aklıma Murat abi.
Çok sağ olun.
Eyvallah. O Joker geldi. <laughs>
Joker geldi diyor ya.
Ya bence Joker.
Vale geldi ama.
Yok Batman amına.
Ben Joker diyorum. Gel. Oradan benim aklıma kaldı ve ben MuratAbiGF'yi kanalın kullanıcı olarak almıştım. Kanalın gerçek adı Zıkkım Tadında Videolardı.
Evet.
Sonra YouTube değişti. Bir ay sonra YouTube değişti ve MuratAbiGF kanal adı oldu. Aslında ben kendime abi dedirtme tribim yoktu. İstemeden oldu. Kendi kendime yazmıştım onu ben. Buradan da bir açıklama yapmış olduk. 6. Şu biri atarım.
At at biri at.
108. Aa açacağım. Daha 81'de. Daha 81'de. Daha yedim.
Aç bakalım elini açıyor mu?
Açamayacağım mı?
Aç bakayım. At taşı.
<laughs> Niye ki?
Bir el önce birisi açtı çünkü geçmen lazım. Otomatik fokuslandı oraya.
Tamam sıkıntı yok ya, açarız.
Ne ısmarlıyor Murat?
Şu an açabilir miyim?
<laughs> Bak.
<laughs>
Arkadaşlar çok iyi eller geliyor. Hakikaten yani kendi mallığından <laughs> şu an oyunu verdi.
Aha!
Ne oldu?
<laughs> Açtım. Geçtim adamı, açtım. <laughs> Kendi mallığımdan yapamıyorum. <laughs>
Abi yok açamıyorum ya.
Yo, haber verin.
Açamazsın tabii. <laughs>
Oo, bitirdi oyunu. Murat sonuncu.
Aa niye?
Ben Murat'ın üstteyim.
Ama şey ben senden de nasıl oldu oğlum?
Evet, neden gelmemiş?
Sende bir sürü taş var, bende yok. Nasıl oldu ya?
Elden bitti birisi, puana göre benim daha üstüm. Sen ceza yedin ya.
Ben ceza yiyince ceza yiyorum. Kalıcı hasar alıyorum. Yoksa kazanmıştım. Allah kahretsin.
Şu an 1-1.
1-1. Evet.
1-1.
Oo.
Ne oldu? Güzel mi?
Çok iyi.
Güzel değil mi? Mis.
Hakikaten sucuğu bayağı güzelmiş.
Beleş olunca da ayrı güzel oluyor tabii.
Oğlum 1-1 lan. 1-1. Konumuzla alakası yok ama sucuk çok güzelmiş burada.
<laughs>
Hakikaten sucuk bayağı başarılı.
Ben de çok memnunum. Yancılar artık, yancılar kendi işlerine döndüler. Bak doydu karnı ama yine de yiyecek. Umurunda değil, gözünün ucuyla bakmıyor bile ama yine de yiyecek. Yani yancılık gerçekten ne güzel işmiş.
Ya maksat hesap kaparsın kardeşim ya.
Hesap kaparsın aynen ya. Bak yancıya.
Böyle yapabilir.
Herkes işe gücü odak. Karınlar doydu.
Bakıyorum tadına. Et yani. Güzel ama.
Güzel işte yani. Sanki her gün böyle yiyor. Tavuk döner 2 lira bu yani sanki.
Kardeşim ben şu salatadan alıyorum biraz.
Yine mi size mi oluyor yine?
Yine mi başlıyoruz? Hadi.
Abici kapat bağırmasın. <laughs> Güzel mi?
Bir şey diyeceğim, bir salata daha alalım bari ortaya. Kuru kuru gitmesin. Yanlış mıyım? Şimdi bir şey diyeceğim. Bu kuzu değil mi bu? Bak kuzuyu abicim sevmiyorum. Şurasını galiba benim için özel biraz daha pişirmiş gibi duruyor. Bakacağım.
Abi bıçak kesmiyor.
Ama çok sıcak, tutamıyorum.
Hakikaten bıçak kesmiyor.
<laughs> Hiç kimse konuşmuyor yalnız.
Herkes Tarkan filmindeki böyle haramiler gibi.
<laughs> Sadece yeniyor. Yancıların karnı doydu tabii. Gıkını çıkaran yok.
Yenilgiyi kabullenmen güzel ama.
Ben yenilgiyi falan kabullenmedim. Az önce 1-1 olmuş olabiliriz ama bu demek değildir ki ben senin içinden geçip 2-1 yapacağım ve hesabı sana tatlı da söyleyeceğim. Görürsünüz. Hadi başlıyoruz.
Söyleriz, tatlı da söyleriz.
Hadi başlıyoruz hadi. Şu an en kritik eldeyiz. Güzel. Bana biraz daha koysana ya. Ne demek? Salata çok güzel. Aa bir şey geldi. Dana kaburga. Güzel.
Ulan biz onu söylemiş değil mi?
Daha başka bir şey geliyor mu? Benim hatırlamadığım bir şey var mı aldığımız? Tatlı aynen, kahve içeriz.
Kahve içeriz.
Şıkı şıkı aynen. Kişi başı 4 tane havuç yeriz olur. Kral. Ekin kral. Dananın kuyruğu burada bak. Dananın kuyruğu koptu zaten. Gel.
O en güzel yeri dikine kesmiş ya hayvan. <laughs> Şöyle kesseler herkes yesin. Burayı böyle kesip almış ya.
<laughs> Ne oluyor orada? Bir dakika. Bir dakika ama. Hayır hayır dur.
Hadi bakalım.
Ne oldu lan?
Biri bitti.
Lan oyun bitti. Adam oyun bitirdi. Kazandın mı sen onu?
Daha değil. Devam ediyor.
Kazandın mı onu? Bir parçayı kazandım.
Kazan. Bana bak.
<laughs> Seviyem çok düştü. Metin abi kazanacağım. Yağız bir garson çağırır mısın? Ya bir şey rica edeceğim. Bu yancıların hesabını ayrı yazabilir miyiz?
Yancıların hesabını ayrı yazın. Yetti gari, kaçıncı kahve oldu bu?
İşin tadı kaçmaya başladı çünkü şu anda.
Abi öyle anlaşmadık ama başta.
Öyle anlaşmadık Murat'cığım.
Hocam 5 tane zero kola, bir tane normal kola. Ama hepsi de buzlu bardakta gelsin ya.
Sunum başlıyor bu arada. Çok gergin bir andayız şu an. Bana geldi.
Birazdan ben de vereceğim şimdi göreceğim.
Çok... Dönsün şu Yusuf, seri dönsün. Abi çok az kaldı. Çok az kaldı.
İşte
2. <laughs> Görüyor musun ne var burada bak.
Adam taş çalmış taş.
Yok abi ben taş maş çalmadım ya.
Adam taş çalmış. Salak bu burada işe yaramaz.
Öyle değil o.
ne yapacağım bunu?
Taş çaldım. Kola vardı bizim kola. Ekmek yok mu burada? Ekmek istesene Yağız.
Soner çok gerginim.
Ne oldu oğlum şimdi?
Soner. Ya bittik. Taş bitti amına koyayım.
Kim önde kazandı?
Ben önde. Bu oyuna sen öndeydin ama.
Şu an ben öndeydim. Bu son versiyonda değil mi?
Ama evet. Şimdi son el belirleyecek her şeyi.
Tamam.
Ter bastı.
Bilmiyor ki telefonu abi. Hadi abi kazananlar tarafından.
İki geliyor ya. Böyle olmaz ki. İki gelirken ben nasıl bitireyim? Seri açmak istiyorum artık.
Yemek, hani kaybeden yemek hesabı öder dedik ya. O yemekler tatlı da dahil.
Ama yedik zaten yiyeceğimizi.
Yemek ama başlangıç, ana yemek, tatlı, içecek yani.
Abicim adam şişti adam. Adamın midesinde daha önce bu kadar şey girmedi adamın midesine.
Ben doymadım.
Ya adam papaz kimde oynuyor resmen? Hiçbir şey yok adamın ya. Yapma ya, hayır ya.
Alkış geldi, alkış.
Ya bırak bunu, yapma bana ya.
<laughs> Komple kazandım bir de.
Ya şurada elim hala full dolu ya. Ya Allah kahretsin. <laughs> Çık kus lan. Kusun lan Metin abi kus. Ekmek geldi. Allah kahretsin ya.
Ekmeğinizi soğutmayın abi.
Ekmek sıcak. Yok.
Diyordum da takip edemedim, kusura bakma.
Abi, ver ben
Aynen ya, ben de pek bir şey yapamadım.
Ben pek bakamadım.
kameramanlık yapayım.
Murat'cığım kesene bereket.
Murat'cığım.
Kesene bereket, sağ ol.
Afiyet olsun.
Allah daha fazlasını versin sana.
Doymadıysan ekmekten bir tane daha söyleyeyim istiyorsan.
Afiyet olsun.
Evet.
Öncelikle hepinize afiyet olsun diyeyim.
Kesene bereket.
Afiyet olsun ama şunu da bilin ki çok sağlam bir haram etme hakkım var üzerinizde.
Teşekkür ederiz abi.
Yarın bir gün Yağız bana bir terbiyesizlik yaptığım zaman haram zıkkım olsun lan dersem eğer o anda boğulur. O kadar çok yedi yani.
Oğlum böyle bir şey değil bu ya. Bugün afiyet olsun dediğin anda bitiyor.
Lan demedim. Sümme aşağı.
<laughs> O hakkın yok.
<laughs> Demedim.
Neden böyle? Rezerve ediyor ondan sonra haram olsun.
Demedim. Ya neyse ne, tamam olan oldu, ne yapayım yani. Arkadaşlar kolesterol, yağ, şeker, kilo alacaksınız ya. Abi hayvan kadar oldun, yeme artık ya.
Yo, ben yemem lazım.
Sen fit adamsın, sahilde koşan adamsın.
4-5 gün aç kaldım buraya geleceğim diye.
Tamam yiyin abi, ne diyeyim. Yiyin neyi ama kule de söylemeyin. Azıcık sevin amına koyayım beni ya.
At söyleyeceğim.
Yok abi yok tamam.
At ne abi?
İnsan tatlısı dondurma varsa böyle 3 kiloluk.
<laughs> 3 kiloluk
Nasıl
Herkese 5'er 100 gram.
dondurma.
bir insan lan o?
Güldük tamam.
Yalnız esti şu an. Sen yemeğini ye rahat rahat. Böyle İsa'nın son yemeği gibi.
Tamam.
Takıl ondan sonra hesap söylemeye geliriz.
Ben yiyorum.
Hocam tatlı ne var?
Baklava var avuçlu. Profiterol kule var.
Profiterol kule ne kadar?
Büyüğü 110, büyüğü 220 lira.
Küçüğü 110. Onun böyle gecekondu versiyonu falan var mı? Daha ufak.
Bu kadar bir şey mi yani? Yeter mi bize 6 kişiye?
Tamam bir kule gelsin bakalım. Kulecik. Bir tane kulecik.
Ağzımız tatlansın maksat ya yoksa.
Doyun abi doyun, karnınız doysun.
Ne düşünüyorsun okey 101 Plus hakkında?
Çok güzel oyunmuş. Gerçekten çok sarıyor. Her ne kadar bana girmiş olsa da.
Hayır bak girmiş şu, yardımlı yaptık oyunu. Biliyor bilmiyor değil, yardımlı yaptık. Ulan insan sağına soluna bakar. Daha adam sana nasıl yardım edebilir yani açmaman için. Car diye açıyor yani.
Bana mı diyorsun?
Evet sana soktum ben.
Kendin için mi diyorsun?
Ceza puanı yiyip duruyorsun ya sürekli, onu söylüyorum.
Ha, onu nasıl yemeyeceğim bir türlü işte. Şeylik yaptım ya. Tez canlılık yaptım. Sürekli ceza yedim.
Yani öyle her şeye atlamayacaksın.
Afiyet olsun arkadaşlar. Ne diyelim.
Hesabı da isteyelim ya. Ben merak ettim kaç para gelecek.
Ben merak etmiyorum. Yani bana hesap gelsin istemiyorum. Akşam 6'ya 7'ye kadar burada oturalım, çay içelim. Sigaraya çıkın siz. Devamlı. Bir süre sessiz olsak ya.
Acını paylaşmayalım değil mi? Hiç gerek yok ya.
Bir süre sessiz olalım.
Aynen acınla baş başa kal. Bize küçük gelecekti ama. Küçüğü bu mu?
Yanlış gelmiş olabilir mi? Aa o güzel. Oh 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 oh. Yapamadım. Yap yap sen de. Fazla yapın.
Ne oldu zaten 150 oldu böyle.
<laughs> Bunu da mı ağza veriyoruz ya?
Aç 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 akıyor. Aç. Hesabı da ben ağzına doğru böyle.
<laughs> Dağıldı o ama.
Ya ona ver Allah aşkına. Ne olur.
Evet, tatlılarımızı yiyelim. Çok kısa bir hesap istemek şey için geri geleceğiz.
Ben yiyorum artık. Ben çok fazla konuşacak bir şey görmüyorum ortada.
Az önce şunu dedi çünkü. İlk tatlı geldi az hesap. Sonra dedi ki ya dedi giren girdi zaten <laughs> geldiği yerden kopsun deyip. Umurumda değil.
Murat bence artık şey yapıyor. Olayın hani kaçınılmaz bir olay tadını çıkartıyor.
Aynen.
Bence şey ağzına çok şey yaptılar ya.
Bu şey oral yollarla.
Acaba hani hoşuna gitti tekrar mı ima etti? Ama o arada Yağız'a kaynadı arada, kusura bakma. <laughs>
Bana çok gereksiz oldu. Niye öyle oldu anlamadım.
Kendimi kaybettim artık. Yağız. <laughs> Yağız yapma.
Sikerler.
Gel.
Şaka yaptım.
Ben
Artık yeter mi Murat?
Hesap geldi.
Ya niye hemen istediniz hesabı?
Şöyle bir maşallah pozu versene. Şöyle.
Aynen. Maşallah kardeşim.
Değnekle ve baston verin elime. Bu bir parça mıydı bu?
Evet, bir parça.
Bakmayayım ya bakmayayım.
Göstereyim mi? Önce kameraya göstereyim. Kaç bekliyorsun?
Ya hesaplayacak olursak 1400-1500 civarı bir şey gelmesi lazım. Ama daha da fazla gelmemesi lazım. Bakayım mı?
Şok cihazını hazırlayın arkadaşlar.
Nereye bakayım? Hemen bak.
Aynen, direkt şurada.
<laughs> Ananın amına koy. <laughs> Ananın amına KDV'ye yemek yeniyor normalde. <laughs> KDV'ye bir aylık alışveriş yapıyorum ben.
%8 hem de yani. Ama bir şey söyleyeyim, çaylar ikram.
<laughs>
Kesene bereket.
Afiyet.
Kesene bereket Murat, haftaya yine.
Allah razı olsun Murat, haftaya.
Afiyet olsun. Güzel. Kağıt da kaliteli. Edisyon kaliteli.
A4'e basmışlar zaten bunu.
Bu ne amına koyayım?
Oğlum bu baya. Bunu al böyle maliyeye doğru koşarak git.
<laughs> Benim vergi borcumu silin. Ben büyük alışveriş yaptım.
Yo şöyle direkt abi boynuna dola. Hiç şey yapma, <laughs> direkt boynuna dola.
Murat abi boynuma dola.
Aynen Murat al.
Yakıştı değil mi?
Şş, o değil de hadi kartı çıkar koy.
Ben ödemeyi yapabilir miyim?
Hepsini mi?
Şöyle vereyim. Şık şıkı şık şıkı yapacaklar şimdi.
Yapacak şimdi şık şıkı.
Yaptığım zaman. Aa ben gördüm.
<laughs>
Şurayı da çek abi.
Ne verdi? Allah Allah.
Beyler buranın tadı kaçıyor. Ben uzuyorum.
3-5 bir şey atın lan. <laughs> Çıkışmıyor. Oğlum 200-300 atın hesaplaşırız sonra.
Ben sana vereyim al.
Öde oğlum. Bize ne?
Ama yok çıkışmadı.
Aa. O da var değil mi? Daha neler? Niye red lan?
Biner lira çektir bari, çektir yani.
Bir dakika lan, niye red? Niye hata kodu? <laughs> Harbiden ödemiyor. <laughs> Aa, ne yapacağız şimdi? <laughs> Ay bak izine bak. <laughs> Yancıların hesabını ayrı yazın demiştim.
Hani bir kısım paramız var ama.
Bu olur ya. <laughs> Tövbe yarabbim. Dur oldu. Doğru doğru. Sıcak bastı. Oldu mu? Ya artık şaka yapıyor olman lazım ya. Lütfen kartı çıkarınız diyor, vermiş. Anlıyorum. O kadar esnaflığım var. <laughs> Onu anlıyorum. Evet arkadaşlar. Demek ki neymiş? Kendinizden 10 yaş büyük adamla oynamadığınız oyunun challenge'ını yapmayacakmışsınız.
Yok öyle anlatamazsın. Öyle direkt her siki atlamayın dersen onlar anlar zaten.
Ne?
Her siki atlamayın dersen. Bu arada ama şans işi de var. Biraz dikkatli oynasa çok kurtarabilirdi.
Arkadaşlar neymiş? Her siki atlamayacakmışsınız. Bilmediğiniz her şeye karışmayacakmışsınız. Ben buradan bir ders çıkardım. Umarım siz de bu... Teşekkür ederim abi.
Ne yapayım oğlum?
Aynı zamanda vefalı abileriniz olacakmış. Buradan bunu da anlayın. Bak vefalı abi.
Ben vefalı.
Vefalı abi. Siz de 101 Okey Plus oynamak isterseniz açıklama kısmındaki linkten indirip oynayabilirsiniz. Aynı zamanda senin kanalını açıklamaya koymuyorum.
Koyma.
Ekin'in kanalını izlemeyin mümkünse.
TAA yazın çıkıyor.
Mümkünse açmayın. Yani Ekin'in kanalını da koyacağım açıklamaya artık, ne yapalım.
YouTube'a direkt TAA yazın.
Bir sonraki videoda artık sen ne yapacaksın? Lahmacuncuya mı götüreceğim bizi?
Götürüyorum lahmacuncuya.
Götürürsün ha, 3 lira. Evet hadi gittik biz.
Hadi eyvallah. Kesene bereket.
Hadi. İnşallah afiyet olur.
İnşallah <laughs> bakalım.
Olur inşallah. Afiyet olmalı.
Sağ olun.